Timur Soykan, Bir Gün Gazetesi. Bir mafya cinayetinin anatomisi. Türkiye'nin dünyanın mafya üssüne dönüştürülmesinin her gün bir başka örneğiyle yüzleşiyoruz. Sırp mafya babası Jovan Vukotić'in sekiz Eylül'de İstanbul'un göbeği Mecidiyeköy'de öldürülmesi Balkan mafya savaşlarında bir dönüm noktasıydı. yirmi altı Ekim'de ise İstanbul Ataşehir'de Kafkas Mafya Savaşı'nda çok önemli bir cinayet işlendi. Azerbaycanlı mafya lideri Elnur Gasimov öldürüldü. Bu cinayet yıllardır Türkiye'de süren yabancı mafya gruplarının çok kanlı savaşında son hamleydi. Elnur Gasimov altı yıl önce İstanbul Beşiktaş'ta öldürülen meşhur Azerbaycanlı mafya babası Rövşen Caniyev'in adamlarındandı. Babasını mafya öldürmüştü. Rövşen Caniyev'in babası polisti ve bin dokuz yüz doksan altıda Azerbaycanlı bir mafya grubunca öldürüldü. on yedi yaşında olan Rövşen Caniyev, babasının katilini mahkeme salonunda silahla öldürerek intikam aldı. Henüz çocuk olduğu için birkaç yıl sonra tahliye oldu. Ancak cezaevindeyken yeraltı dünyasına girmişti. Azerbaycan'da çeşitli suçlara karışıp Rusya'ya kaçtı. Rusya ve Ukrayna'da suç örgütünü büyüttü. Bu sırada Rusya'nın kudretli mafya babası Ezidi bir Kürt olan Det Hasan lakaplı Aslan Usayan'dı. Rövşen Caniyev'in çetesi iki bin on üçte Det Hasan'ı Moskova'da lüks bir lokantadan çıktığı sırada öldürdü. Rus mafyasının başına ödül koyduğu Rövşen Caniyev izini kaybettirmiş ve hayalet lakabını almıştı. Rövşen Caniyev'in diğer düşmanı ise onun gibi Azerbaycanlı olan Lotu Kuli lakaplı suç örgütü lideri Nadir Safilov'du. Onun adamı olan Ali Gamidov'u da iki bin on üçte İstanbul Başakşehir'de öldürdüler. Edirne'de çatıştılar. Kafkas mafyasının savaşı Türkiye'ye taşınmıştı. Rusya'da cezaevinde olan Lotu Kuli'nin kardeşi Namık Safilov ve adamları Azerbaycanlı mafya grubuyla Haziran iki bin on dörtte Edirne'de buluştu. Pazarlıklar sonuç vermedi ve silahlı çatışmaya girdiler. Lotu Kuli grubundan bir kişinin kalbinden vurduğu polis memuru Hüseyin İmrah hayatını kaybetti. Bu davada sadece katil ceza aldı ve bağlantıları örtülen Azerbaycanlı suç örgütleri Türkiye'de cirit atmaya devam etti. Rövşen Caniyev sahte kimliklerle Türkiye'de lüks bir hayat sürüyordu. Det Hasan cinayetinden üç yıl sonra on sekiz Ağustos iki bin on altı akşamı İstanbul Beşiktaş'taki beş yıldızlı otelden siyah bir cip ve koruma araçları peşi sıra çıktı. Karanlıkta ellerinde Uzi suikast silahları olan tetikçiler pusudaydı. Çapraz ateşe alınan cipte Rövşen Caniyev öldü. İddiaya göre tetikçi Lotu Kuli'nin adamlarıydı. Suç örgütü lideri Rövşen Caniyev İstanbul'da nasıl bu kadar rahat hareket edebilmişti? Bu sorunun yanıtı ve onun Türkiye'deki bağlantıları karanlıkta kaldı.
Suikast toplantısı. Artık Rövşen Caniyev'in kardeşi Namık Caniyev ve adamları intikam için Lotu Kuli'nin peşindeydi. Kasım iki bin on yedide Bakırköy'deki bir A V M'de Namık Caniyev ve adamları Şirinler çetesiyle buluştu. Namık Caniyev, Lotu Kuli'nin evini suikast ekibiyle basmak için hazırlık yapıyordu. Şirinler çetesine kendilerine yardım etmeleri için beş milyon dolar teklif etmişlerdi. Polis toplantı sırasında baskın düzenledi ve hepsini gözaltına aldı. İddiaya göre bu operasyon Lotu Kuli'nin Türkiye'de poliste etkili olduğunu gözler önüne seriyordu. Namık Caniyev ve adamları kısa süre sonra serbest kaldı. Ama Azerbaycan'ın hakkında kırmızı bülten çıkardığı Lotu Kuli'nin Türkiye'de yaşadığı anlaşılmıştı. Çetenin iki bin on dörtte Edirne'de bir polisi öldürmesine karşın Türkiye'de nasıl rahat hareket edebiliyordu ve neden yakalanmıyordu? Nihayet polis Ekim iki bin on sekizde Lotu Kuli'yi İstanbul'da yakaladı. Açıklamalardan sınır dışı edildiğini öğrendik ama kısa süre sonra Türkiye'ye döndüğünü bilmiyorduk. Gürcü grup suikast hazırlığı yaptı. otuz bir Ocak iki bin yirmide Rövşen Caniyev grubuna yakın olan Gürcistan uyruklu ve Andri Mayli lakaplı Guram Cılıklatze İstanbul'da polisin yaptığı baskınla yakalandı. Yanında iki Ukraynalı, bir Rus, dört Gürcü ve sekiz Azerbaycanlı adamı vardı. Lutu Kuli'yi öldürmek için hazırlık yapıyorlardı. Bu olay Lutu Kuli'nin yeniden Türkiye'ye geldiğini de gözler önüne sermişti. Aslında polis onun nerede olduğunu çok iyi biliyordu. Bir iddiaya göre Sezgin Baran Korkmaz'ın çöktüğü Kara Para Oteli Paramount'ta kalmıştı. Hatta burada Ukraynalı mafya grubuyla içerken bir marş yüzünden tartışmışlar ve silahlar ateşlenmişti. Polis olay yerine gelmesine karşın resmi işlem yapmamıştı. Bu olayın yaşandığı yerde eski Başbakan Binali Yıldırım, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, hakimler ve polis müdürlerinin kaldığını hatırlıyorsunuz değil mi? Sonuçta polis Lotu Kuli'yi hemen suikastlardan hem de soruşturmalardan defalarca kurtarmıştı. Ama tetikçi artık çok yakındaydı. Lutu Kuli kaçak olarak girdiği Türkiye'de çoğu eski özel harekat polisi olan bir koruma ordusuyla geziyordu. Rövşen Caniyev'in öldürülmesinin dördüncü yıl dönümünde on dokuz Ağustos iki bin yirmi günü Antalya'daki otelde Azerbaycanlı yakın koruması tarafından silahla vurularak öldürüldü. Rövşen Caniyev'in adamlarının suikasttan kısa bir süre önce katil korumayla görüştükleri belirlendi. Bu kişiler silah ateşlenmeden bir saat önce Türkiye'den ayrılmıştı.
Mafyanın İstanbul'daki anıt mezarı. Loto Kuli'nin cenazesini Azerbaycan kabul etmedi ve Büyükçekmece'de defnedildi. Buraya mafya babası için anıt mezar yapıldı. Ocak iki bin yirmi birde Loto Kuli'nin mezarı başında bir Azerbaycanlı diğer Azerbaycanlıyı vurarak öldürdü. Loto Kuli'nin öldürülmesinden bir yıl sonra Rövşen Caniyev'in kardeşi Namık Caniyev ve adamları yakalamak için İstanbul, İzmir, Kocaeli ve Erzurum'da operasyon yapıldı. Dört kişi yakalanırken Namık Caniyev kaçmayı başardı. Mehmet Ağar iddiaları. Mayıs iki bin yirmi birde ifşalara başlayan suç örgütü lideri Sedat Peker, Loto Kuli olayını anlattı. iki bin on sekizde İstanbul'da yakalanan Loto Kuli'nin serbest bırakılması için eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ın devreye girdiğini iddia etti. Sedat Peker'e göre sınır dışı edildikten sonra onu Mehmet Ağar yeniden Türkiye'ye sokmuş ve Azerbaycanlı iş insanı Mübariz Mansimov'u öldürmesini söylemişti. Sedat Peker, Loto Kuli'yi uyardığını ama onun Mehmet Ağar beni çok seviyor diye yanıt verdiğini anlattı. Sedat Peker'in ifşalarından sonra T R T yayınına çıkan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun sözleri de Loto Kuli'nin Türkiye'deki bazı güçlerce korunduğunun itirafıydı. iki bin on sekizde mafya babasının gözaltına alınmasından sonra yaşananları Süleyman Soylu şöyle anlattı. Loto Kuli dünyanın on iki mafyasından bir tanesi. Birçok insan geldi gitti. Bunu yakaladık, içeri koyduk. İki gün içerisinde avukatları geri gönderme merkezinden bırakılmak üzere karar aldı. İki, iki buçuk ay orada beklettik. Konuşturduk. Sonra da ülkesine deport ettik. Sonra başka bir ülkeden pasaport aldı, Kıbrıs'a gitti. Oradan Türkiye'ye geldi. İçişleri Bakanı Loto Kuli için devreye giren hatırı sayılır kişileri açıklamadı. Kimdi bu mafya aracısı isimler öğrenemedik. Alaaddin Çakıcı ile buluştular. Ama Loto Kuli'nin yerine geçen kardeşi Namık Salifov Türkiye'de elini kolunu sallayarak gezmeye devam ediyordu. Namık Salifov ve Kazak mafya lideri Vahşi Arman lakaplı Arman Diki'nin Alaaddin Çakıcı'yı ziyaret ettiğini gazeteci Bahadır Özgür yazdı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile fotoğrafı olan Vahşi Arman, İstanbul'da Rus ve Azerbaycanlı iki iş insanını kaçırıp işkence yaparak paralarına çöktü. Operasyon yapıldı ama Vahşi Arman kayıplara karışmıştı. İşte bu karanlık savaşın cinayetleri İstanbul'da sürüyor. Rövşen Caniyev suç örgütünden Gardaşoğlu lakaplı Elnur Gasimov Azerbaycan'da uzun süre hapis yattıktan sonra tahliye olmuş ve bir yıl önce Türkiye'ye yerleşmişti. Geçen hafta yirmi altı Ekim günü İstanbul Ataşehir'de korumaları ve yeğeniyle yürüyüş yapıyordu. Yanından geçen bir araçtan ateş açıldı. Dört kurşun isabet eden Elnur Gasimov zırhlı cipiyle hastaneye götürüldü. Ancak kurtarılamadı.
Polis kaynaklarından öğrendiğime göre aracı kullanan kişi yakalandı ve tetikçinin kimliği tespit edildi. Yakalanması an meselesi. Saldırganların Lotukuli grubunun tetikçileri olduğu öne sürülüyor. Elnur Gasimov ise Rövşen Caniyev'in çok yakınındaki isimlerden Emin Gasimov'un Nahçıvanski kardeşi ağabey ve kardeş yıllarca birlikte hapis yatmıştı. Şimdi Elnur Gasimov'un intikamı için hazırlıklar yapıldığına şüphe yok. Belki silahlar yeniden Türkiye'de ateşlenecek. Acaba Elnur Gasimov'un öldürülmesiyle ilgili karanlıkta bırakılan hangi bağlantılar var? Bu suç örgütlerine kapsamlı operasyonlar yapıldığı ve yerel bağlantıları ortaya konulmadığı için Türkiye dünya mafyasının yol geçen hanına döndü. A V M'lerde, cadde ve sokaklarda Azerbaycanlı, Rus, Özbek, Kazak, Gürcistanlı, Çeçen, Sırp mafya grupları çatışırken hepimiz namlunun ucundayız. Türkiye ise dipsiz bir bataklığın içinde. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.